Umut'cum, sen kaç yaşındasın oğlum?
4,5.
Peki şu en sağdaki şerit ne şeridi yavrum?
Emniyet şeridi.
Sence şu an emniyet şeridinden giden araçlar doğru bir şey mi yapıyorlar?
Yanlış.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, emniyet şeridini ihlal eden sürücülere tepki gösteren 4,5 yaşındaki çocuğun videosunu sosyal medya hesabından paylaşarak minik çocuğu tebrik etti. Herkesin aynı duyara sahip olması gerektiğini vurgulayan Yerlikaya, kurallara uymayan sürücülere ceza işlem uygulandığını bildirdi.
Emniyet şeridi hangi araçlara ait?
Ambulansa, itfaiyeye, polise.
Teşekkür ederim oğlum. Sen bunun farkındasın ama bu arkadaşlar maalesef farkında değiller.
Hastaneye gidersek falan emniyet şeridine girebiliriz.
Evet oğlum, teşekkürler.
Paylaştığı videoda açıklamalarda bulunan Bakan Yerlikaya, "Aferin sana Umutcuğum, emniyet şeridi senin de söylediğin gibi bir hastayı hayata tutundurmak için hastaneye yetiştirmeye çalışan ambulanslar, yangına müdahaleye giden itfaiye araçları ve bir olaya yetişmeye çalışan polis araçlarının kullanımı içindir. Sen 4,5 yaşında bunun bilincindesin. Bu yüzden umudumuz senin gibi umutlarımızda." Ve bir sözle emniyet şeridini ihlal eden ve videoda görülen araçların sürücülerine hepinize ceza işlem uygulandı. Tüm sürücülerimize seslenmek istiyorum. Lütfen trafik kurallarına harfiyen riayet edelim. Emniyet şeridi ihlalleri başka hayatların sönmesine neden olabilir ifadeleri yer aldı.
Umut'cum, sen kaç yaşındasın oğlum?
4,5.
Peki şu en sağdaki şerit ne şeridi yavrum?
Emniyet şeridi.
Sence şu an emniyet şeridinden giden araçlar doğru bir şey mi yapıyorlar?
Yanlış.
Emniyet şeridi hangi araçlara ait?
Ambulansa, itfaiyeye, polise.
Teşekkür ederim oğlum. Sen bunun farkındasın ama bu arkadaşlar maalesef farkında değiller.
Hastaneye gidersek falan emniyet şeridine girebiliriz.
Evet oğlum, teşekkürler.